2015 Genel Seçimleri İstanbul 1. Bölge Aday Adayı Mücahit Demirtaş. 1959 yılında Erzincan'da doğan Mücahit Demirtaş, ilk ve orta öğrenimini İstanbul'da tamamladı. Tekirdağ İmam Hatip Lisesi'ni bitirdikten sonra 1982 yılında İTÜ Sakarya İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun oldu. Meslek hayatına Sümerbank İnşaat Emlak Müdürlüğü'nde başladıktan sonra 1988-1994 yılları arasında Milli Eğitim Bakanlığı Bursa İnşaat Bürosu'nda görev aldı. Üniversite yıllarında Sakarya Milli Türk Talebe Birliği'nde yöneticilik yapan Demirtaş, Bursa Birlik Vakfı kurucuları arasında yer aldı. 1994 yerel seçimlerinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olan Recep Tayyip Erdoğan'la beraber İstanbul'un gelişimine katkı sağlayan ekipte yer aldı. 2004-2009 yılları arasında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Doktor Mimar Kadir Topbaş döneminde metrobüs, tünel ve köprülü kavşak gibi önemli ulaşım ve altyapı projelerinde çalıştı. Sırasıyla Yapı İşleri Müdürlüğü ve Altyapı Hizmetleri Müdürlüğü'nde 15 yıl yöneticilik yaptı. 2009 yılında Bayındırlık ve İskan Bakanlığı'nda müsteşar yardımcılığı görevine atandı. 2015 yılına kadar Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda çevre yönetimi ve kentsel dönüşüm konularından sorumlu müsteşar yardımcısı olarak 6 yıl görev yaptı. Mücahit Demirtaş, İngilizce ve Arapça bilmekte olup evli ve 4 çocuk babasıdır. Mücahit Demirtaş, Facebook ve Twitter gibi sosyal ağlarda aktif olarak yer almakta ve gündemi değerlendirmektedir. Mücahit Demirtaş hakkında daha fazla bilgi edinmek için sosyal ağlardan takip edin. Mücahit Demirtaş, İstanbul 1. Bölge Aday Adayı.